Ömerli, Maserte'de Alıçlı Köyü Hırbıtav ve kıble tarafında Hacı Sen Temiro'nun Temiro aşiretinin, Temo aşiretinin tarlaları ve karşı köydeki evleri, kasırları. Baksan bağ, bakmasan dağ olur. Buranın uzun yıllardır kimse gelmiyor, bakamıyor. Şu an bakımlara ihtiyacı var. Çok güzel üzüm, battex, palamut, hacır, her şey olur. Aşağısı ana yol. Devlet karayolları şu yukarıda da tepede de bir yol yapıyor. Kimileri de şöyle tellerle çevriliyor. Eskiden yoktu bu, taşlarla yapılırdı. Böyle bu şekilde topraktan çıkan taşlar duvar yapılır. Evet, köyümüz karşıdan görünüyor. Midyat'la Ömerli, Mardin arasında bölgenin en güzel köylerinden bir tanesi. Bugün de Pekmez Üzüm Bağ Bozumu Festivali gerçekleşti. Vali, kültür, belediye hepsi basın katıldılar. Evet, gördüğünüz gibi güzel. Burası hayvancılık ve tarımcılıkla geçinen bir köy. Hayvanlardan dırmale, et, süt, yoğurt, yumurta, sucuk, kavurma. Tarımda da üzüm, hacur, kavun. Buranın üzümü, kavunu başka dünyanın hiçbir yerinde yok. Bunlardan da pestil, cevizli sucuk vesaire yapılır. Yeni yeni de artık herkes üzümün yanında kiraz, fıstık ekmeye başladılar. Güzel. Bademler var. Bakın badem ağacı. Kışın odun yakarlar. Hafif karda düşer, soğuk olur. Yazında sıcaktır. Ama akşamları güzel serin. Akdeniz'den ziyade burası nemsiz, nem yok. Kuru bir hava ve güzel.
Köye doğru geliyoruz. Köy ana merkezi karşı taraf. Cami, suluk, okul, mezarlık, ziyarethane, misafirhane hepsi orada. Hemen bayrağın arkasındaki o köşedeki villada dedelerin yeri. Eski Ermeni köyü burası. Ermeniler bin dokuz yüzlü yıllarda buralardan göç edince buradaki Kürt ve Arap toplumlarına kaldı buralar. Gördüğünüz gibi karşıda Tem aşiretinin bütün tarlaları. O kahverengi beyaz yerde kasır. Tüm dolmuş otobüs hepsi buradan geçiyor. Evet. Alıçlı'ya, Hırvıtava'ya hoş geldiniz. Özgürlüğün, barışlığın, sevginin güzel memleketi Mardin, Mezopotamya, Ömerli, Hırvıtao. Barış, huzur içinde herkesi buralara bekliyoruz. Hoş geldiniz. Herkes misafirperver. Şimdi buradan dolmuşu beklerim. Giderim. Evet. Bugün burada gördüğünüz gibi bağ bozumu yapıldı. Çok güzeldi. Dolmuş gelir, ben buradan binerim. Hadi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Welcome to Mardin, Mesopotamia and the village Alıçlı.